Hapishanenin birisine bir genç girer. Yüzü diğer mahkumlardan biraz farklıdır. İçeriye girer girmez koğuş ağası sert bir tabiatlı insan. Tabiatına uygun olarak geç şuraya yat der. Senin yerin şurası. Lakin genç, efendim bana bir seccade verir misiniz? Bir de kıbleyi gösterir misiniz der. Serin der şu delikanlının seccadesini. Sererler. Genç tekbirini alır. 4 rekat. Sonra bir dört daha. Sonra bir dört daha. 3 rekat, 2 rekat, 4 rekat, 4 rekat. 2,5 saat namaz kılar. Tam 2,5 saat namaz kılar. Bütün koğuş o delikanlının namazını izlemektedir. Hayretle bakarlar. Selamını verir, duasını yapar, bir daha tekbir alır. Selam verir bir daha, selam verir bir daha. 2,5 saat namaz kılar. Sonra uzunca bir dua eder, elini yüzüne sürer, kalkar, seccadeyi katlar, seccadeyi seren mahkuma verir. Koğuş ağası, hele kardeş gel buraya der. Genci yanına oturtturur. Ne namazı kıldın sen ya? Bir de bakayım bana. Efendim der, ben 18 gündür göz altındayım, nezaretteyim, sorgudayım. O namazlarımın kazasını yaptım. Gerçi gözlem altındayken de namazlarımı kıldım ama gönlüm tatmin olmadı. O yüzden kaza ettim. Evladım, kılmışsın ya işte, daha bir de niye kaza ediyorsun?
Efendim, koğuşta, nezarethanede su yoktu. Ellerimi duvara sürerek teyemmümle namazlarımı kıldım. O yüzden gönlüm mutmain değil. O yüzden kıldım. Evladım, sen nezarethanede bir de susuz bir yerde teyemmümle kıldın da kaza mı yapıyorsun? Allah onu kabul eder. Niye bu kadar yoruluyorsun? Ağam, ellerim duvara zincirliydi. Sünnetleri yerine getiremedim. Elimi bağlayamadım. Rükû ve secdeyi imayla yaptım. O yüzden gönlüm mutmain değildir. Nasıl yani? Sen 18 gün boyunca zincirli miydin? Sen 18 gün boyunca zincirli halde namaz kıldın, bir de onun kazasını mı yapıyorsun? Yok ağam, aslında o da değil de söylemeye dilim varmadı. Ben duvara zincirlendiğimde vücudum çıplaktı. O yüzden gönlüm razı değil. Koğuş ağası ayağa kalkar, genci kaldırır, haykıra haykıra: sen nezarethanede ellerin duvara zincirliyken, vücudun çıplakken bile 18 gün namaz kıldın, bir de onun kazasını mı yapıyorsun? Vallahi senin namazın kabuldür. Vallahi senin namazın kabuldür evlat. Vallahi kabuldür der, sarılır o gence. Dakikalarca ağlar, hıçkırır. Hıçkırdıkça çevirir, onun saçını öper. Sonra bir daha sarılır. Sonra bakar gözlerine. Adın ne evladım? Muhsin efendim. Muhsin Yazıcıoğlu. Muhsin Yazıcıoğlu. İşte bu güzel insan, işte bu güzel karların şehidi var ya, Muhsin Yazıcıoğlu. Nezarethanede zincirlerle bağlıyken bile namaz kılan bu yiğit, Bir gün bir konferansa giderken kapıyı açarlar. Bir bakarlar ki namaz kılıyor. Hemen kapatırlar kapıyı. İşte o bu yiğit. Karların şehidi. Karların şehidi. Selam olsun sana başkanım. Selam olsun sana güzel insan. Hamza'nın yanındasın. Mus'ab'ın yanındasın. Evet, sen üşürken gittin. Onlar sıcak toprağa düştüler. Ama yeriniz aynı. Rabbim bizleri de senin gibi inandığı doğruda İslam uğruna şehit olanlardan eylesin. Rabbim bütün şehitlerimize vatan için, din için, ezan için, bayrak, sancak, toprak için 15 Temmuz'da Çanakkale'de terlerini kan gibi akıtan, kanlarını da ter gibi akıtan bu güzel şühedamızdan Rabbim razı olsun. Onları Habibine komşu eylesin. Makamlarını âli, yerlerini Cemalullah'ın karşısı eylesin. Amin.